Kanala abone olup videoya like atmayı unutma. Selam herkese, biz geldik üç kafa. Tanımıyorsan gel, hayırdır falan. Süper güçlerimi kullandırtmayın, çarpılırsınız yıldırımıma. Çıkardım fırtına falan da falan da. Korkuyor geride kalanla kalanla. Işınım gerisini tamamlar, sinirde tepemde ortalık talamba. Dosta güven, düşmana korkuyu verdik. Şu an ortam sıcak ve gergin. Çok hızlıyız, yeter ki kızdır. Ölümle sonuçlanır, yere serdik sizi. Ateşimiz çok harlandı, yaptıklarımız olacak dizi. Bak etrafımızı kan sardı. Hepinizi tek bir hamleyle yerim. Bize düşman tüm titanlar. Kralıyız ondan olabilir mi? Kozumuz çok, hadi gelin gelin, başlıyor ritim. Ghidorah Ghidorah, ışınım yeterli. Ghidorah Ghidorah, koşturma hızlan. Ghidorah Ghidorah, çıkarır kasırga. Ghidorah Ghidorah, ısın yavaştan. Ghidorah Ghidorah, ışınım yeterli. Ghidorah Ghidorah, koşturma hızlan. Ghidorah Ghidorah, çıkarır kasırga. Ghidorah Ghidorah, ısın yavaştan.
Yok edeceğim bu dünyayı. Planım hazır çoktandır. Godzilla'ya korku saldım. Bayağıdır yoktum, paslandım. Selam. Sahibi olacağım tüm her şeyin. Bu işten çok hoşlandım. Kafanı kes istediğin kadar. Bir daha çıkarabilirim tatlım.
Sık silahı sık, durma hep sık. Ölmedim sık sık, çık ortaya çık. Neredesin çık, korktun mu çık çık. Sık silahı sık, durma hep sık. Ölmedim sık sık, çık ortaya çık. Neredesin çık, korktun mu çık çık. Şanımı duyacak tüm titanlar, ayrıca yok olacak tüm insanlar. Sabredecek yok vaktim, anla benim savaşı başlattım, ateşim arda. Ghidorah Ghidorah, ışınım yeterli. Ghidorah Ghidorah, koşturma hızlan. Ghidorah Ghidorah, çıkarır kasırga. Ghidorah Ghidorah, ısın yavaştan. Ghidorah Ghidorah, ışınım yeterli. Ghidorah Ghidorah, koşturma hızlan. Ghidorah Ghidorah, çıkarır kasırga. Ghidorah Ghidorah, ısın yavaştan. Birden bak sallarım ateşi, kanadım yıldırım kafesi gibi. Bağırsam tırsa can abisi, kaçarı yok bunun ertesi. Çok sinirli Ghidorah King, evreni sallayabilir kendisi. Çok güçlü Ghidorah King, sahibi bütün her yerin her şeyin. Çok sinirli Ghidorah King, evreni sallayabilir kendisi. Çok güçlü Ghidorah King, sahibi bütün her yerin her şeyin. Sık silahı sık, durma hep sık. Ölmedim sık sık, çık ortaya çık. Neredesin çık, korktun mu çık çık.